Sana ne sevdiğim kadından dedim.
Ölüm gelip sizi bulana kadar bulduğunuz herkesi öldürün.
Bazıları yağma peşindedir. Bazıları dava. Senin gibiler hayat satın alır. Benim gibiler hayat alır.
Sizin de dediğiniz gibi benim adım Yaşar. Biz içeri girsek de yaşarız, dışarı çıkmasak da ölmeyiz, yine yaşarız.
Hamdi kim köpek ki gidip onu yakalıyorsunuz?
Vay ben öleyim, ben öleyim. Öl Zafer, öl, öl. Öl, geber.
Dostum değilsin.
Alparslan, o şerefsizler ne istiyorlarsa ver.
Bu şerefsizler benden ancak bir şey alır. Canımı. Canım sana fedadır amcam.
Anası vur dese vururmuş. Geri zekalı. Anan sana bırakır mı lan o işi? Bizzat kendi vurur.
Hırsızın parası çalınır mı? Bir şey hissetmemen normal Alparslan. Sen duygusuz bir adamsın.
Bu masada lider var.
Aslansan avını yersin. Kurtsan düşeni yersin. Çakalsan artık yersin. Böceksen her bir haltı yersin. Peki sen hangisisin?
Çakalların saltanatı aslanlar ayağa kalkana kadardır.
Ben kimse değilim. Kimsesizim.
Gariplerin intikamını alıyorum yani.
Benim için uygun değil. Seni illaki bir ara öldüreceğim Yavuz. Benim adım Alparslan Çakırbeyli. Façalı Haşmet'e söyle. İlyas Çakırbeyli'nin intikamı tüm Façalılar ölene kadar devam edecek.
Onun rüyalarına girer kabusu olur.
İkidir bana dostum Yaşar diyorsun. Sen de şunu bil ki senin dostun Yaşar, benim düşmanım ölür.
Hiç kimse benim kadar iyi yaşamamıştır. Ve tabii hiç kimse benim kadar iyi ölemez.
Ama ben bilin ki kimsesiz yaşarım. Ne Nevzat'ın grisine kanarım, ne Mürsel'in karasına. Karaymış, griymiş benim için ikisi de bir. Selamun aleyküm beyler.
Hoş geldiniz.
Ne arıyorsanız ona göre teslim edeyim.
Öldürücü herhangi bir şey.
Gözlerim var. Çıkaracak mısın?
Ya işte doğduğundan beri birini sevdin mi?
Çok sevdim.
Ee, ne oldu?
Çok sevdim işte, bir şey olmadı.